Herkese merhaba arkadaşlar. Oxford House College'dan Eda ben. Gidişinize çok az bir zaman kaldığı için size hatırlatmamız gereken önemli konular var. Sizden dönem dönem orada yapacağınız işle ilgili çeşitli sorular alıyoruz. Bu sorularınızın çoğunun cevapları job offer'larınızda yer alıyor. Lütfen job offer'larınızı dikkatli bir şekilde okuyun. Job offer'larınızdaki bilgilere hakim olarak gitmeniz çok önemli. Job offer'ınızda konaklamanızla ilgili bilgiler mevcut. Biletinizi alır almaz lütfen konaklama sorumlularınıza geliş tarihi ve saatinizi bildiren bir mail gönderin ve indikten sonra nasıl ulaşabileceğinizi sorun. Varışınız gece saati olabilir. Hafta sonuna ya da resmi tatile denk geliyor olabilir. Bu nedenle adrese vardığınızda konaklamada sizi içeri alacak kimse olmayabilir. Sorun yaşamamak için konaklama sorumluluğunuza lütfen en kısa zamanda mail iletin. Amerika'ya uçabilmek için aşı zorunluluğu bulunmaktadır. Aşı kuralına uygun olduğunuzdan lütfen emin olun. Aksi halde uçuşa alınmaz, ülkeye giriş yapamazsınız. Amerika'ya uçabilmeniz için Amerika'da geçerliliği olan aşılardan en az 2 doz almanız veya son aşı üzerinden de en az 14 gün geçirmiş olmanız gerekmektedir. Uçağa binmeden maksimum 48 saat önce PCR testi mutlaka yaptırmalısınız. En kolay unutulan belge pasaportunuz. Bildiğiniz gibi yanınızdan olmadan ülkeden çıkış kesinlikle yapamazsınız. İşverenlerinizin ne kadar iş başlangıç tarihinize hakim olsa da sizin gelişinizle ilgili işlemleri uçuş bilgilerinizi aldıktan sonra yapmaya başlıyor. Ayrıca danışmanlarınıza da uçuş bilgilerinizi mutlaka ama mutlaka iletin. Biletlerinizin iş başlangıcınızdan 2-3 gün önce olmasına dikkat edin. İş başlangıç tarihiniz imzaladığınız job offer'ınızda ve portalınızda yazılı. Bu tarihten önce işe başlamanız kesinlikle mümkün olmayacak. Çalışma izniniz yanınızda olmazsa Amerika'ya girişte sorun yaşayabilirsiniz. Dahası bu belge olmadan Security Card başvurusunu yapamaz, Amerika'da herhangi bir banka hesabı açamazsınız. Mutlaka yanınızda olsun. Hatta fotokopisini de ayrıca yanınıza alın. Yedekleyin. SEVIS form yardımı ile Security Card başvurusu yapabiliyorsunuz. Mutlaka yanınıza alın. Fotokopisini de yanınıza alın ve yedeklemeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar, Amerika'ya adım attığınız andan ilk maaşınızı alana kadar geçen süre içerisinde harcamalarınız muhakkak olacak. İhtiyaçlarınızı karşılayacak miktarda paranın yanınızda olması lazım. Bu da yaklaşık 1000 dolar civarı olursa herhangi bir sorunla karşılaştığınızda kendinizi de güvende hissedersiniz. Paranın tamamını nakit olarak taşımak zorunda değilsiniz. Bir kredi kartı ya da ailenizin çıkartacağı bir ek kart da acil durumlarda sizi rahatlatacaktır. Bir diğer konu konaklama yerinizin adresi ve ihtiyaç duyabileceğiniz kişilerin iletişim bilgileri. Sponsorunuzun acil durum numaraları mutlaka yanınızda olsun.
Uçağa binmeden önce konaklama yerinize nasıl ulaşacağınızı araştırın. İş yerinizle ilgili önemli bilgileri not alın ve bu notları yanınıza almayı sakın unutmayın. Eğer düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar varsa mutlaka yeterli miktarda doktordan alacağınız ne işe yaradığına dair bir yazı ile birlikte yanınıza alın. Ayrıca ufak tefek sorunlar için ağrı kesici, mide ilacı gibi ilaçlardan da alabilirsiniz. Çok sevdiğiniz, olmazsa olmaz dediğiniz paketli yiyecekler varsa da bunları da alabilirsiniz. Orada tanışacağınız yeni insanlarla kendi kültürünüzü tanıtmak için lokum gibi, Türk kahvesi gibi küçük hediyeler alabilirsiniz. Gideceğiniz yerin iklimine uygun kıyafetler de lütfen yanınıza alın. Çok basit gibi görünen şeyler bazen yanınıza almayı en kolay unuttuğunuz şeyler olabiliyor. Bir listeniz olsun. Çantanıza koydukça yanına tik atın ve işinize garantiye alın. Amerika'da havalimanına indiğinizde mutlaka ücretsiz Wi-Fi sağlanıyor. Kendinize bir hat alana kadar ücretsiz Wi-Fi hizmetinizden faydalanabilirsiniz. Ancak ben havalimanından çıktıktan sonra da internet kullanmak isterim derseniz şu an kullandığınız hat sağlayıcınızla görüşüp hattınızı yurt dışına açtırın. Amerika'da dikkat etmeniz gerekenler ile ilgili buradan size düzenli olarak bilgilendirmeler yapacağız. Lütfen WhatsApp hattınızı ve e-maillerinizi düzenli olarak kontrol edin. Harika bir yaz geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.